on dört on sekiz Mart tarihleri arasında gerçekleştirilen Unicera fuarındaki VitrA standı tıpkı VitrA ürünleri gibi yenilikçi, yaratıcı ve etkileyici olmalıydı. Ziyaretçilerin ürünlerimizle etkileşime girmesini ve deneyimlerini Facebook'ta paylaşmalarını sağlayan V Like projesi işte bu motivasyonla hayata geçirildi. Öncelikle standımızı ziyaret eden kişilere üzerinde Q R kodu bulunan kartlarını verdik ve kartlarını V Like mobil uygulaması üzerinden Facebook hesapları ile eşleştirmelerini istedik. Ürünlerin yanında bulunan kart okuyucular sayesinde ziyaretçiler beğendikleri VitrA ürünlerini tek bir hareketle Facebook'ta paylaşma imkanına sahip oldular. üç günlük fuar süresince V Like kullanan tam bin yüz yetmiş kişi Facebook'ta toplam üç bin yüz altmış yedi paylaşımda bulundu. Yani V Like kullanan her ziyaretçi Facebook'ta ortalama üç VitrA ürünü paylaştı. Yaklaşık yüz bin kişi tarafından görüntülenen paylaşımlar sayesinde sektör profesyonelleri VitrA ürün ve teknolojilerini çevrelerine tanıtmış oldular. V Like'ı deneyimleyen herkese teşekkürler.